Senden sana olana, ne geldiyse zatına. Bil ki senden sana bir oluş, mizan, sırat, berat, kadir, her an kurulur ve verilir. Vücuttan kabul ettiysen kendini, bil ki bu alem tek bir varlık. Kurtulmadan şirki hafiden, senlik benlik bitmeden, ayrı gayrı demeden, varamazsın ummana. Yola çıkılır da her zerresiyle ummansın sen. Gördüğün bildiğin her şey kendi aynanda bir müşahededir. İster ufukta, ister nefsinde, oluş sendedir sana. Bil sufi kadehi boştur, senden sana bade hoştur. Doldur sufi kadehleri aşk ile, masivadan geçelim. Akıllar baştan gitsin, aşık ol her dem. Unutma ki kadeh de bir, dolduran da bir, can da bir.